Ender Yiğit Beyefendi ile görüştüm. O kadar sıcak baktı ki, demek ki dedim edebiyat aşkı var bu beyefendide. Ve hemen kabul etti. Ben huzurlarınıza Ender Bey'i davet etmek istiyorum.
Şiir okutacağız değil mi? Birden durdu ama. Hoş geldiniz siz de.
Bir iki kelam alabilir miyiz?
Böyle değerli üstadların arasında şiir okutmak falan.
Rahat olun, Nazım Hikmet Necip Fazıl yok.
Öncelikle hoş geldiniz efendim. Ben mi? Şarkı mı? Evet. Yok.
Yoksa herkese çay ısmarlayacaksınız.
Hocamdan sonra ben de geldiğime göre saç yarışması değildir inşallah da. Bir şeyler yapmaya çalışırız. Oylatımıza ve otelimize hoş geldiniz. Siz değerli üstadları ağırlamaktan şeref duyuyoruz. İnşallah bu yapmış olduğunuz gönül dostluğu yolunda bir nebze sizi hizmetlerimizle biraz dinlendirebileceksek bizim için ne mutlu. Tekrar sevgiler, saygılar efendim sizlere.
Çok teşekkür ediyoruz misafirperverliğiniz için.
Evet, bu toplantıyı düzenlemeye karar verdiğimiz zaman inanın böyle bir manzarayla karşılaşacağımı hiç tahmin etmiyordum. Çok uzun yıllar önce, hani okul yıllarımda arada bana böyle bir türkü söyletirlerdi ve derlerdi ki aynı Nejla Akben. Vallahi öyle diyorlardı, ben demiyordum. Ve aramızda sevgili Nejla Akben var. Kendisi şöyle baş köşede. Ben kendisini huzurlarınıza davet etsem bizi kırar mı acaba?
Kocaman bir alkış rica ediyoruz.
Otel müdürümüze plaketini vermek üzere kendisini ve Türk Halk Müziği.
O Türk halk müziğimizin çınarı, o çok değerli bir ses.
Evet.
Nejla Akben.
O kadar heyecanlandım, inanın tüylerim diken diken oldu şu anda sizi görmek. Ve bu arada Nejla Hanım çok da iyi bir şairmiş duyduğuma göre. Hafızasında da şiirler varmış.
Nasıl başlayayım söze bilmiyorum. Mavi İklimler, edebiyat, şiir etkinlikleri ve değerli mensuplarınızla bir arada olmak gerçekten çok müstesna, çok heyecan verici. Şimdi gelelim Hayatcan, sevgili Hayatcan. Ne güzel. Demek ki böyle türkü söylüyordun. Böyle bir anınla başladın. Ve de dedik ki şiiri de yazıyor filan gibi. Şimdi şöyle oldu. Ben küçük bir örnek vereyim. Yıllarca sanat hayatım TRT'de, radyoda başladı. Sonra da radyo dışında çeşitli etkinlikler, festivaller, programlar, konserler oldu. Ama ben en çok radyo sololarında, bunu değerli üstadımız, değerli benim radyodan da yılların arkadaşı, eşimin ve benim çok sevgili kardeşimiz, değerli dost Yavuz Top, bağlamanın hocası, üstadı burada. Evet, sevgili eşleri Doktor Hanım, Nuray Hanım, o da bilir, o radyo mikrofonlarında okurken heyecandan şu yüreğim ağzımda böyle kıpır kıpır çarptı. Neden? Bütün o dinleyen ve çalan ve de diğer koro mensubu arkadaşlar hepsi bu işi notasıyla akademik kariyerini yapmış bilen kişiler her neyse daha dışarıda bu heyecan duymuyorum, duyardım ama bir başka olurdu radyoda okuduklarım. Şimdi böyle bir şey mümkün mü? Burada herkes edebiyatçı, şair falan. Ben amatörce bir şeyler tabii ki yazdım, karaladım. Güzel şey. Yani sanatın her dalı gibi edebiyat ve şiir de gerçekten ruhu doyuruyor, besliyor. Bugün ödül alan değerli arkadaşlarımıza, kardeşlerimize de başarılar diliyorum. Gerçekten dostluk üzerine çok güzel dizeler yazmışlar. Ve ben fazla bekletmeyeyim bu müdür bey mi?
Bir ödülümüz vardı. Otel müdürümüz.
Evet, yıllar önce de biz Oylat'a
Şöyle gel.
önce annem babam rahmetli, ikisi de öğretmendiler. Oylat dediler, bir kaplıca var, termal harika falan. Biz de geldik, hakikaten doğa harikası. Bahardı zannederim, yani yaz başlangıcı gibi. Şahane bir yer, suyu öyle çok güzel ve ben zaten kaplıcayı, termali severim. Bir tarafım anne tarafı Sivas. Biz böyle Ilıcalar, kaplıcalarda büyüdük. Derken şimdi çok da daha güzel ve gerçekten güzel bir organizasyon. Her şey mükemmel. Onun için Müdür Bey, size de bu güzel etkinliklere böyle salonunuzu açtığınız ve bunlara gerçekten önder olduğunuz için size kutluyorum. Bu ödülü de size Mavi İklimlerin şiir ve dostluk adına Toplantıda bu organizasyonda hazırlayan kişiler adına veriyorum ve kutluyorum. Başarılar diliyorum. Çok güzel seslendiriyorsunuz. Bunu da ayrıca söyleyeyim. Yıllar önce ben bir şiiri okuyordum lisede. Hocam bana beni yüreklendirmek için dedi galiba, şiire kanat taktınız gibi bir ibarede bulundu bir sözde. Çok hoş bir sözdü, hiç unutmuyorum yıllar. Şiire kanat takmak. Yani şiiri yorumlamak da ayrı bir sanat. Her ikinizi de tekrar kutluyorum. Mona Rosa'yla <laughs> başladınız ve diğerleri. Tekrar efendim en derin sevgilerime, saygılarımla. Zannederim yarınki etkinlikte ben de naçizane karaladığım bir şiirimi takdim ederim. Bu gece bu kadar.